Herkese merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle e, efsane bir tarifimi e, paylaşmak üzere karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz e, enfes köfteleri yapacağız hep beraber. E, fırın kağıdında ızgara köftelerimiz bunlar. E, inanın bu lezzeti tattığınızda e, bir daha dışarıdan e, ızgara köfte yemek istemeyeceksiniz. E, nedeni ise canınız her istediğinde yirmi dakikada hazırlayıp yiyebileceğiniz e, bu nefis fırın kağıdında ızgara köfteler. Çok pratik. E, hemen başlayalım yapımına. Malzeme listemiz her zaman olduğu gibi e, ekranımızın köşesinde belirtilecek. Bununla beraber videomuzun açıklama kısmından da e, alabilirsiniz. E, gerekli bilgiler orada da mevcut olacak. E, köftelerimizin yapımına başlıyoruz yavaş yavaş malzemelerimizi hazırlayıp. Bu görmüş olduğunuz sarımsaklar benim kış için hazırlamış olduğum sarımsaklar. Ayrıca onun videosunda e, kanalımdan e, alabilirsiniz. Orada mevcut, görüyorsunuz ne kadar nefis duruyorlar. Evet, e, köftemizin yapımına başladık. Kekiğimizi e, yoğurma kabımıza aldık. Üzerine tuzumuzu, e, karbonat kullanıyorum ben. Karbonatımı ilave ettim. Kimyon, e, karabiber ve rendelemiş olduğum sarımsağı ilave ettim. Siz arzu ederseniz sarımsak kullanmayabilirsiniz. E, bununla beraber robottan geçirmiş olduğum e, soğanım var. Suyunu kesinlikle süzmedim. Aynı şekilde e, harcıma ilave ettim. Rendeden de geçirebilirsiniz siz. E, robottan geçirdim ben. E, bunu bir güzel yoğuruyoruz öncelikle bu şekilde iyice e, özleşmesi için. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız e, güncel videolardan anlık bildirim alabilirsiniz ve e, yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videolarımın altına olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. E, bu benim için çok önemli biliyorsunuz. Daha iyi videolarla karşınıza çıkabilmem için gerekli bir durum. E, bu arada hamurumuzu olabildiğince yoğurmaya çalışalım. Bu şekilde. Şimdi e, ekmeğimizi dökeceğiz. Aynı şekilde e, yoğurmaya devam edelim. E, ayrıca eklemiş olduğum bayat ekmek benim kendi hazırlamış olduğum e, bayat ekmekleri robottan geçiriyorum. O şekilde e, köftelerde kullanıyorum. Bununla ilgili videom kanalımda mevcut. Arzu ederseniz ona da göz atabilirsiniz. Videomu sosyal medya hesaplarınızdan veya bağlı olmuş olduğunuz WhatsApp gruplarından paylaşarak videomun daha büyük kitlelere e, ulaşmasında katkıda bulunabilirsiniz. E, şimdiden bunun için teşekkür ediyorum. Ve köftemi yoğurmaya devam ediyorum. Arada bir ellerimizi ıslatarak köftemizi yoğurmaya devam edelim bu şekilde. Arzu eden arkadaşlarımız beni Instagram'dan da takip edebilirler. Aynı şekilde e, İkiz Annesinin Günlüğü olarak profilim mevcut. Oradan da e, beğeni ve yorumlarınızı iletebilirsiniz bana. Evet, yavaş yavaş toparlıyoruz köfte harcımızı.
Bugünkü videomuzda köftelerimi dondurucuda nasıl muhafaza ettiğimi de göstereceğim. Şimdi köftelerimizi saklama kabımıza aldık. Üzerine bir streç yardımıyla veya bir kapak yardımıyla kapattım ve buzdolabında birkaç saat dinlendireceğim. Bakınız yeterince dinlendi köfte harcımız. Arzu edersek şimdi pişirebiliriz. Arzu edersek eğer e, dondurucu için yaparsanız benim gibi köftelerimizi şimdi nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Köftelerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Bakınız görüyorsunuz kıvamını. Hiç dağılmayacak inanın köftelerimiz. Hiç dağılma korkusu yaşamayınız. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir e, köfte harcımız oluştu. E, tekrardan bir miktar suyla elimizi ıslatıyoruz e, ve e, köftelerimizi oluşturmaya başlıyoruz. İsterseniz bakın bu şekilde yuvarlak köfteler yapabilirsiniz. Köftelerimizin boyutları e, veya şekilleri sizin arzunuza kalmış. E, bakın iki şekil yaptık. Bir de bu şekilde yaptık köftelerimizi. Ben köftelerimi dondurucuda muhafaza edeceğim için e, ya da edeceğim zaman bu şekilde e, servis tabaklarına dolduruyorum. E, sırayla bakın yapıp veya daha geniş, daha iyi bir kabınız varsa ona da alabilirsiniz siz. Bu şekilde e, tabaklarımı dondurucuya alıyorum. Bir miktar e, donmaya başladıktan sonra köftelerim, daha sonrasında e, saklama poşetlerine alıyorum köftelerimi ve o şekilde dondurucuda muhafaza ediyorum. Bakınız şimdi köftelerimi dondurucuya aldım, yeterince soğudular, görüyorsunuz. Tek tek tabaktan alıyorum. Köftelerimiz dondurucu yeterince soğumuş olduğu için e, şimdi paketleme aşamasında birbirlerine yapışmayacaklar. Dolayısıyla dondurucudan köftelerimizi çıkardığımızda birbirlerine yapışmamış olacaklar ve e, çok kolay bir şekilde istediğimiz şekilde tüketebiliriz. Yani ister ızgara, ister tavada veya e, fırında istediğimiz şekilde tüketebiliriz. Bakınız e, dondurucuya koydum köftelerimi. Şimdi e, pişirme vakti geldi. Görüyorsunuz hiç yapışmadı köftelerimiz birbirine. Gayet pratik. Ben sürekli bu şekilde yapıyorum. İnanılmaz pratik oluyor. Elimin altında her daim köftelerim hazır oluyor. Özellikle çocuklarım için e, enfes. Bakınız yağlı kağıdımı aldım. Fırın tepsime köftelerimi diziyorum. Yanına da e, siz arzu ederseniz e, domates veya biber ya da farklı bir şey ilave edebilirsiniz. Ben bir biber koydum. Bakınız şimdi fırına gidiyorlar. iki yüz yirmi derecelik fırında on beş yirmi dakika içinde köftelerimiz hazır. İster ters düz edebilirsiniz, isterseniz hiç çevirmeden gayet güzel pişecektir köftelerimiz.
Kendi yapmış olduğum sandviç ekmeklerim vardı difrizde. E, köfte ekmek yapmak için çıkardım. Bakınız ne kadar nefis görünüyorlar. Sadece dondurucudan çıkardım. Bir yarım saat içinde bu hale geldiler. Hiçbir işleme tabi tutmadan. Görüyorsunuz, tarifi kanalımda mevcut. Arzu ederseniz bakabilirsiniz. E, görmüş olduğunuz gibi köftelerimiz hazır. Gayet nefis oldular. E, hiç dışarı çıkıp ızgara köfte yemenize gerek kalmadı. Bakınız. Hiç çevirmeye dahi gerek yok. Ben çevirmeye çalıştım fakat hiç gerek yok. İnanın alt üst aynı anda pişiyor. Gayet güzel. Biberlerimiz de kızardı. Bakınız. Lezzeti zaten e, buradan görünüyor. Gayet leziz köftelerimiz hazır. Siz arzu ederseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Arzu ederseniz bizim yapmış olduğumuz gibi bu şekilde de e, sandviç ekmekleriyle tüketebilirsiniz diyorum ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olmaktayız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.